Bizim Hayrettin'in yeri var.
O zaman nalbura
Tamam. Dergah bize artık geçti. Burada dergah var.
Ha?
Öyle kalırsın inşallah.
İnşallah.
Evet, ben sizi
Aynen, aynen. Nasıl iyisin inşallah?
Sizi gördüm, dünyayı gördüm.
Allah razı olsun.
Nasılsın amca?
Cedine, cedine rahmet. Sağ ol.
Hayır, benim muhtarım kardeşim bu. Kardeşim.
Seni istiyoruz artık çalışmaya Rabia.
Ben geldim de başkanım beni kabul etmiyor. Şu arabadan var ya başkanım. Şu arabadan sizin için ne kadar ben çalıştım biliyor musun? Dünyanın benzinini yaktım sizin için. Yine de çalışırım, yine de çalışırım.
Kolay gelsin. Senin şey tamam ben belli. İşine bak. Kolay gelsin.
Allah ne diyelim ya.
Şöyle dön. Ha böyle dön. Başkanımız da yanında. Sen de gel berber.
Resmi getir bunları. Buraya getirirsin.
Evet, resmi isteriz vallahi.
Bak Ahmet orada beş sene.
Hayırlısı olsun.
Buraya çekmiştik beş seneden beri orada duruyor resim geli.
Aynı hafta çekmiştik tabii ya. Vallahi.
Evet.
Ama iyi duruyorsun. Ha o zaman Mehmet Beyazıt vardı.
Ee,
Ya o zaman beş sene önce miydi bu?
beş sekiz sene seçimdeydi evet başkanım.
Yoksa şey seçimler olmaz sakın.
Geçen seçimdeydi.
Ha o zaman Mehmet bu milletvekili vardı yani.
Ee, evet.
Doğru doğru. Gençler var.
Efendim.
Bu daha öncesiydi o bizim berbere pazar günü kapatmışlar dükkanı müsteki.
Evet yeni yanına Doğru.
O da biz de orada olduğumuz için.
Evet. Hadi.
Eyvallah. Oldu başkanım.
Öyle mi? Hayır olsun. Neden? Niye açmıyorsun bunu?
Ben kardeşiyim.
Sağ ol canım.
Oylar aynen sizin.
Allah razı olsun canım. Oranın pazarı biraz şey mi geçiyor, zayıf mı geçiyor?
Florya'dan geliyor. Taze maydanoz.
Maşallah. Maydanoz değil mi?
Ha, öyle bir lira.
Ha, bir lira, öyle bir lira.
Evet.
Şeye gitsene sen başkanın yanında dursana.
Al bundan beş tane. Necdet. Beş tane bizim şu an lira mı yoksa kaç lira?
Değişiyor hocam.
Değişiyor mu? Bunlar çalışıyor mu arkadaş?
Çalışıyor, çalışıyor.
Oo, vallahi.
Şarjlı herhalde değil mi?
Ha, vallahi güzelmiş.
Biberler Maraş biberi mi?
Bunlar memleketten Maraş'ta.
Maraş.
Hangileri Maraş?
Bunlar o başkanım.
Sen anlıyor musun Maraş biberinden?
Bu Maraşlı ya oradan getiriyor.
Kendi memleketten getiriyor.
Ha, bunlar var değil mi?
Her zaman bunlar var. Değişiklik yok.
Ha. Bir dakika.
Bizim görevimiz bu yani.
Evet, bu incirler şey incir mi arkadaş? Bu biraz yumuşağı yok mu ya bunlar?
Valla başkanım onlar hepsi aynı.
He?
Ha, hepsi aynı. Biraz onlar yumuşak.
Yedik ince.
Yediniz mi?
Fındık yemedik. İncir kapasitesi dolu.
Ne kadar?
Alışveriş yapmak istiyor.
Ha.
Dur. Şunları alın arkadaşlar.
Dört tanesini on lira verelim başkan.
Tamam. Yok, o dört tane olur mu? Haksız olur. Ha?
Olur diyor.
Olur mu?
Olur tabii. Olur
Olur diyor.
Tamam.
başkanım.
Peki. Yok, var, bende var.
Dur başkana versin. Çek fotoğrafını.
Al arkadaşlar. Al canım benim. Hayırlı işler olsun. Okuyorsun. Maşallah. Babana yardım ediyorsun. Tamam canım benim. Bak selam söyle. Olur canım benim. Hadi hayırlı işler. Sağ ol. Hayırlı işler, kolay gelsin. Allah bereket kazançlar nasip etsin canım.
Evet Ali abi.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Keyfin nasıl? İyisin inşallah. Ne yapıyorsun? Emekli oldun mu sen?
Başla abi.
Maşallah. Evet.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Yakışmaz. Yakışmaz.
Dönem başkanımızla birlikte yürüyeceğiz.
Bak sana
İnşallah. Hayırlısı olsun.
bir aynen gör.
Bir tane broşür bırakıyorum size.
Rabbim böyle niyet etti. Versin. Niyet etti inşallah. Utandılar. Peki. Selam kaldı. Oldu. İnşallah.
Arkadaş kaldı ama neyse.
Bak, merhabalar. Nasılsınız?
Bu tarafa selam verdik mi?
Elhamdülillah. Geleceğiz. Hayırlı canım. Hoş geldiniz inşallah. Hayırlı işler olsun canım. Kolay gelsin canım. Hayırlı işler olsun. Nasılsınız inşallah? İşler bereketli olsun.
Başkanım şöyle dolaşıp burada bir selam veririz, çıkarız.
Ha? Şuradan.